Arkadaşlar artık hesabımı göstermek istedim. Görün yani. <laughs> Onu yine gireceğiz. <laughs> İki part olacak. Arkadaşlar diğer videomda bu arada şöyle bir şey olmuş. Ben videoyu başlatmışım. Kö- dans eden köpek var, ondan kaçmaya çalışıyoruz derken böyle köpek gelmişti ya, ben onu o kadar güldüm ki. Bu sefer daha komiğini yapacağım sizin için. Evet böyle girdik. Burada vampir beyni var. Neredesin köpek? Abi vagon neredeydi? Az önce vagon geçmişti. Belki o, o biliyordur. Ne oluyor lan? Aa, selamun aleyküm. Ne bakıyorsun hacı dayı ya? Oh oh. Woo. Ha. Arkadaşlar ben şımarmayı çok seven bir insanım. Böyle saçma sapan hareketler yaparım böyle. Yani saçma sapan derken böyle şımarırım. <gasps> O köpek oradaydı. Köpek, köpek. Oh! Woo! Ben alacağım lan. <laughs> Alayım derken beni öldürdü ya, ellerim. elli bin kişi oldu. Abla sen mal mısın az önce? Ben mal basıl ya, buradan geçmedim ki. Buradan geçtim. Buradan geçtim inşallah, buradan geçtim. Buradan geçtim. Ha, sesini duydum. Ananı. Ananı ananı. Koş koş koş. Hızlı koş. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Gerizekalı şoförman inekten de alamadık hiçbir şey ya. Şöyle bir dans etmek istiyor canım böyle. Böyle bir sabah yeni kalktı ya bu karakterim. Hiç oynamadım da bugün. Ben normalde Roblox oynamıyorum. Kuzenlerim, en sevdiğim arkadaşlarım falan olunca onlarla oynuyorum. Tabii ki siz de istek atarsanız akşama kadar oynarım lan. Ne olacak kız? Niye adını Hihi da? Senin adın Hihi değil mi?
Sabah sabah kalktım, uykum geliyor. Ama az önce ses o kadar geliyordu ki. Ben burada olacağını sanmıyorum. Dans edebilirim. Köpek neredesin? Arkadaşlar köpeği aramaya çalışıyorum, resetleyeceğim. Arkadaşlar bu arada e, sıfır dört e, on bir geçiyor. Burası elli olunca kapatacağım çünkü fazla şey yaptığımızda kimlik doğrulama istiyor ya. Tabii ki bu biz robotmuşuz sanki hareketleri yapıyor ya YouTube, bana gıcık oluyor. otuz oluyor. Değil, elli idi, elli. Ya abi neredesin hadi? Abla biliyorsan gidek mi? Biliyorsan senin arkandan takip edeceğim. Abla biliyorsundur ya. Ben öyle sanıyorum. Biliyorum bence, değil mi? Doğruyu söyle abla. Biliyorsan vallahi. Bak kırk üç geçiyor. Allah rahmet eylesin. Mekanınız cennet olsun. Bir dakika dur. Benim mekanım cennet olsun nasıl gidiyorum lan? Öpücük. Bir de şöyle. <laughs> Hadi bay bay, Allah rahmet eylesin. Mekanınız cennet olsun. Görüşürüz.